Öncelikle herkese merhaba. Bu kanalda uzun zamandan sonraki ilk videomuz olacak. Henüz bilgisayarda bir edit programı kullanmayı öğrenmediğim için eğer telefondan çekseydim tabii daha kaliteli olacaktı ama bilgisayarımdan çektiğim için maalesef geçiş vesaire vesaire olmayacak ve daha kalitesiz bir video olacak. Bunun için sizden başta özür dilerim. Bu konuda yararlandığımız siteler evrimağacı.org ve yemek.com. Öncelikle 5 saniye kuralını biraz tanıyalım. Diyelim ki bir yemek yiyorsunuz. Yere düşürdünüz. Aklınıza hemen ne gelir? 5 saniye sürmeden onu alıp yemek gelir. Ama ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız. Bugün onları konuşacağız. Aslında 5 saniye kuralı neden 5 saniye kuralı diye anıyoruz? 3 saniye olanı da var. Ama 3 saniye ve 6 saniye kuralları sporlarda kullanılan kurallar. 3 saniye kuralı basketbolda bir kuraldır. Basketbolda boyalı bölge adı verilen dikdörtgen şeklindeki bölgede 3 saniyeden fazla durulmamasını gerektiren kuraldır. Bunu zaten çoğumuz biliyordur. 6 saniye kuralı da futbolda geçerli bir kuraldır. FIFA'nın kalecilerinin topu elinde tutup zaman geçirmelerini, yani zamanı oynamayı önlemek için 1998 yılında getirildi. Kurala göre topu elle tutan kaleci topu 6 saniye içinde oyuna sokmak zorundadır. Aksi halde en direkt serbest vuruş verilir. 5 saniye kuralından da bahsettik. Burada 5 saniye kuralını aslında bilimsel olarak baktığımızda genellikle çok tehlikeli ve gerçek dışı. Çoğunlukla diyoruz ve genellikle diyoruz çünkü yiyeceğin türüne göre bu kuralın bazı durumlarda uygulanıp uygulanamayacağı hala tartışma konusu. Örneğin yapılan bir araştırmaya göre nemin yüzey tipinin ve zeminle temas süresinin çapraz kontaminasyon derecesine etkisi var. Bu da çeşitli bakterilere maruz kalmaktan ciddi gıda zehirlenmelerine uzanan farklı sonuçlar doğurabiliyor. Araştırma sonucunda çıkan önemli veriler şöyle. Bir gıda maddesinin ne kadar nemli ya da yapışkan bir yapıda olup olmadığı bulaş riskini etkiliyor. Örneğin bir karpuz dilimini yeri gıdaya göre çok daha yüksek bir yere düşürüp yeniden aldığınızda diğer birçok kuru gıda, yani ekmektir, börektir, yani bu gibi gıdalara göre çok daha fazla risk almış oluyoruz. Aynı şekilde düşürülen zemin durumu da bulaş riskinin ne kadar düşük ya da yüksek olduğunu anlamanızda önemli ipuçlar veriyor.
Fayans, ahşap, paslanmaz çelik gibi yüzeylerde zararlı madde aktarımı yüksekten halıda görece daha az bir risk konusu. Her ne kadar gıda maddesinin yapısı ve zemin önemli olsa da araştırmaya göre bakterilerin gıda maddesine bulaşması 5 saniyede değil, 1 saniyeden çok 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 daha kısa bir sürede, yani milisaniyelerde gerçekleşiyor. Hijyene ayrı bir dikkat ettiğimiz günümüz dünyasında ise bu kuralı hiçbir şekilde uygulamamak en doğrusu. Zira 5 saniye kuralı kapsamında yere düşürdüğünüz bir yiyeceği 5 saniye içinde yerden alıp öylece yemeye devam ederseniz bilimsel araştırmalara göre sizi şöyle bakteriler, virüsler ve semptomlar karşılıyor demektir. Norovirüs, Salmonella, Clostridium perfringens, Campylobacter, bunları yanlış okuyor olabilirim. İshal, mide bulantısı, kusma, yüksek ateş ve baş ağrısı. İşte tüm bu riskleri de göz önünde bulundurarak üzerinizden 5 saniyeden az zaman geçmiş dahi olsa yere düşürdüğünüz bir gıda maddesini tekrar alıp yemeyin. Kendinizi riske atmayın. Vücudunuza zararlı maddeler sokmayın. Aynı şekilde çevrenize tüm çocuklar, yaşı ilerlemiş yetişkinler, bağışıklık sistemi güçsüz olan insanlar başta olmak üzere herkesi bu konuda mutlaka uyarın. Dediğimiz gibi 5 saniye olayı büyük ihtimal bir efsaneden ibaret. Büyük ihtimal değil, kesinlikle bir efsaneden ibaret, kanıtlanmış sonuçları var. Bu yüzden lütfen 5 saniye kuralına uymayın. Uyanları da uyarın diyelim. Ve bu videoyu kapatalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.